Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir market alışverişi videosuyla karşınızdayım. Hemen başlıyorum. İlk öncelikle böyle bir tane evlilik dana sucuk aldık. Ondan sonra e, böyle neymiş? E, portakallı kakaolu fındık kreması aldık. Böyle bu yeni gelmiş Hakmar'a. Biz bunu almamıştık. Bayağıdır görüyordum, alamıyorduk. Şimdi aldırdım anneme. E, burada dama Macar salamı aldık. Ondan sonra burada ıı, peynir aldık. Ama alamıyorum peynir elime. Heh, peynir aldık böyle. Ezine inek peyniri. Hiç sevmem, yemiyorum zaten. <laughs> Sıvı sabun aldık. Böyle. Ondan sonra böyle ıı, ya alamıyorum. Şöyle yapacağım. Hı. Böyle e, pizza tost aldık. Fresh herhalde değil mi? Fresh mi artık neyse. Peynirliymiş böyle. Ben bundan... Aa!
Açın bakalım.
Yırtık çık.
Yapacağız zaten.
<laughs> Şimdi mi?
Şimdi yap diyorsun bence. Evet.
Hayır, sonra. Kahvaltı edeceğim yani şimdi. Olur mu bu? İstemiyorum şu an yapmak. Burada neymiş? Cevizli helva var. Gel buraya. Düştü. Hoppala, tamamdır. Tost. <laughs> Tost ekmeği aldık. Böyle. Ondan sonra böyle kaşar aldık. Böyle.
Ay o ne?
O fındık ezmesi vardı.
Tırıçı dökülecek.
Ay. Burada trileçe var. Böyle. Şunu şuraya atıyorum.
İyi kırılmadı yani.
Evet, ben onu demiştim. Burada fındık ezmesi var. Kırılmadı. Korudu Allah onu. Yağ var. Şampuanlar ve küp şeker. <laughs> Allah. Düşüyordum. Arkadaşlar bu videoda bir sakarlık çıkmadan, ben bir şeyler kırmadan e, bu videoyu kapatmak istiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sizleri çok